Dostlarım, Ayaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Alim bu saçlar niye bu kadar çok renk değiştiriyor diyen varsa arada bir şeyler deniyorum arkadaşlar. Kendimce artık bu saç olayında aştım diye <laughs> düşünüyorum yani. Yarın yine sarı olur. Neyse, Playsel ve kayıt linkimizden Metin ikiye kayıt olmayı unutmayın. Çok güzel bölüm yine sizlerle.
Hadi bakalım başlasın.
Dostlar, şu bilezikten intikamımızı alacağız. Bir de az önce Dankuso Kardon var benim burada. Bize küre getirdi. Mele, meleği farmlıyormuş, tamam mı? Alim dedi sen de efsun at falan dedi, bir şeyler böyle dedi. Tamam kardom dedim, atarız dedim. Bize şöyle bir güzellik getirdi. E, bu da bayağı canlı bir ürün. yüz level kaskımız. İnşallah hallolacak. Şöyle arttırmalarımızı atalım. E, arttırmalarımız güzel bir performans verdi. Bu bileziği de inşallah küreleyelim. Bu bilezik lanetli diyecektim ki tam sonunda oldu. Şu bileziğe bir ilgilenelim. Güzel bir on on beş bir şeyler gelsin. Bir de şu kaskla ilgilenelim. Dostlar, bu bilezikten intikamımızı alma vakti. Efsunları da hem kurt on ateş, on delici, on rüzgar, on ork, on hayvan. on numara item oldu bu ya. Bu ne bu oldu ya? Bunu bir çete sorayım lan, değişik bir item oldu ya. Dostlarım, burada yine Bekir kardeşimden bir yardım geldi. Ee, Dankuso bir tane daha kask getirdi. Onlar meleği yaptıkları için tabi bu kaskları falan elde etme şansları daha yüksek. Böyle bir kask geldi. Bu on beş şimşek geldi. Buna kararsız kaldım. Buradaki on yarıyı bozacağım. Burada şu an isteğim on şimşek yirmi şeytan. Normalde güzel bir efsun ama yüz level kaskta hiç işe yaramaz dostlarım. Yani nerede yarar bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Rüzgar ve büyü istiyorum. on beş rüzgar geldi. Çok uğraşmayacağım. on beş rüzgar, yirmi şeytan, yirmi hayvan gelmiş. Şahane gelmiş. yirmi şeytanı yeni görüyorum. Şahane gelmiş. Ee, çok tatlı oldu. Çok çok inanılmaz tatlı oldu. Hayırlı uğurlu olsun bu. Yani efsunlar iyi geldi. Bileziği de tekrardan analiz ettik dostlarım. Bileziği de tekrardan analiz ettiğimizde şöyle dedik. Hani jotunluk da olur. Ork var, rüzgar var. Meleylik de olur. Ateş var, delici var. Dedik iki türlü de gider dedik. O valla üç efsunda iki item adam ettik. Güzel. Bu iyi oldu. Burada hem şimşeklimiz hem rüzgarlımızı ürettik. Baya baya iyi oldu yani yüz level kasklarına geçmemiz. Serverdaki dedemle de ilk olayımız. yüzde yetmişte emanet etmiştik. Bakalım ne diyor. Eklenemedi diyor. Eyvallah reis. Sağ olasın. Dostlar, çarımızı deneme vakti. Bakalım ne olacak. Ee, Bekir'le birlikte geldik. Keşke simyayı basıp kutsasaydım. Markaları falan basıyorum abi. Hiçbir şey acımıyoruz. Enerji de basıyoruz. Şebnemlerimizi de basıyoruz. Yabimizi, punçumuzu da basıyoruz. Üste giden teci de basıyoruz. Bakalım eksik bir şey yoktur. Tekrardan bir kutsuyum. Umarım eksik bir şey yoktur. Çarı deneyeceğiz. Ee, şu an X P'mizi de göstereyim size. yedi yüz yirmi X P ile kasıyoruz. Hemen hemen her şeyi bastık yani, eksik bir şey yok. Ee, bakalım nasıl oluyor çar. Bir görelim. on üç K bu arada hasarımız var. Hasar olarak fena değil. Özüt kapalı mı? Damage olarak da yani öyle arsız bir damage yemedik açıkçası. Kasarız bir... Oo çok yedik lan. O neydi öyle? kırk yılda bir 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 şey vurdu.
Çok absorbesel bir durumumuz yok açıkçası. Yeşimimizde absorbe var ama sıkıntılı bölgelerde ölecek gibiyiz dostlar. Rüzgarımız da doksan dokuz şu an. Ee, şurada bir, bir daha bakalım çara. Ee, iki bin bir şey vuruyor abi. O iki bin vuran ne? Yok, çok inanılmaz fazla yiyoruz. Olmuyor. Olmuyor dostlar. iki bin iki bin yememem lazım ya. iki bin yiyorum. Güzel. Okey çarlarımızdan da bir durum raporu vereyim dostlar. Okeyler açılıyor ama kolay açılmıyor. Burada şöyle bir hatam olmuş. Bu çarın bir leveldi. Sırları bitmiş, on üç olmuş. on üç olunca da ben bunun lokasyonunu değiştirdim. Böyle bir yere attım çarı. Ee, burada da on level şeyini aldım. on level yayını aldım ve çarı buraya attım. on üç bir sistemimiz var. Ee, burada Twitch'selde bir durum oldu. Di- diğer çarlarımıza devam edelim dostlar. Bunları oynamıştık. Yani bir gün olmuştu oynayalı. Ve bakım vesaire ot çöp bir şeyler olduğu için e, attığı zaman bile otuz iki set birikmiş. yetmiş diğerinde var. Bu da diğer çarımız. Bunlar dokuz level sisteminde, bu yirmi dört. Bu biraz kötü kasmış. Anlamadım niye böyle oldu. Bu, bu bir kasamamış yani. Dostlar Titan yoktu. Bende hala Titan yoktu. Burada Titan var da bu dokuzu bastığımız şu an zihinselde kullanıyoruz bunu. Bir tane Titan aldım. E, dört efsundu. elli beş M'de aldım yani, arttırma parası diye aldık Titan'ı. Bence uygundu. Bir tane bağlıyla itemi kendine getiriyorum. Buna biz ne istiyoruz onu da söyleyeyim. on beş blok. Şu an birinci önceliğimiz on beş blok dostlar. on beş bloktan sonrasını düşünürüz. on beş blok gelmedi. Ee, ben şimdi buna bir on altı tane yer mi? on altıya bu hallolur. on iki tane daha Efsun aldık. Daha bunun artısını da basacağız. Hadi oğlum Efsun, bizi yorma. Ee, on iki çevik, on şeytan, yirmi X P. Yaramaz kıymetli dostlarım. Ee, bu Titan'da on beş blok en kıymetli, en gerekli Efsunlardan en önce geleni diyebiliriz açıkçası. on beş blok üstüne düşünmemiz lazım. Ama henüz bloğu göremedik. Daha güzel bir Efsun da göremedik maalesef. Ne geldi efendim? on hayvan geldi. Çok güzel. Yavaşlama bağışıklığı geldi. Hop! Yine yavaşlama bağışıklığı geliyor. Vurduk bir tane daha. on iki güç, zeka, hayvan ve ork geliyor maalesef. Ee, sersem on iki zeka, yirmi ork. Sersem on iki zeka, altı şeytan. Ee, bu bir saniye, bu çok güzel. Auralık mı oldu? Dünyanın en iyi auralığı mı oldu bu? Bir saniye, ben bunu bir düşüneceğim. Dostlar bu çarın Marmara'sında hiç ummadığımız bir loot çıktı. Ee, bu benim farklı client'ımdı. Ve Marmara'ya girdiğimde sürpriz itemlerle karşılaştım. Böyle yüz elli iki yüz won arası bir sürpriz itemler çıktı. Ee, burada da bir Ruby takasımız olacak şu an. Ee, bir kardeşimiz, zapt olmaz kardeşimiz burayı bırakıyormuş. Pet Efsun'u aldık. Ee, burada işte bir takım itemler aldık. üç tane B B S aldık. Ee, burada çok iyi olmayacak ama işte satılabilecek dandik itemler var açıkçası. Ee, bu bizim kendi itemimiz, özür dilerim. Ee, şu da bizim kendi itemimiz. Şu bölge var. Şu bölge var. Ee, bir de son katmanı alıyoruz.
Ee, bundan sonra da dostlarım Marmara'da da biz kendisine göstereceğiz. Kendisine teslim edeceğiz. Öyle de gösteririm. Videoya da selam demiş. Kalp atalım kendisine. Herhalde eksik bir şey yok. Kontrollerimizi yapalım. Kuşağı fazla koydu. Kuşağı o yüzden geri iade ediyorum kendisine. Şimdi Marmara'ya geçeceğiz. Marmara'da bir envanter item vereceğiz kardeşimize. Ee, bu Ruby'ye güzel bir destek oldu. Ruby beni andı dostlar. Ruby değil, Ayaz'dayız, çok özür dilerim. Ruby beni andı. Yani Ayaz'ımız bir ilerleyecek. Ruby de buradan da gözler yaşlı yani. Ruby bizi andı dostlar. Yani Ruby'nin güçlenmesi için iyi oldu. Zaten o Marmara'daki itemleri unutmuşum ben. Ee, bu Yakut'u alamıyoruz. Bu kaldı diyor. Dur bakayım, belki bir şey çıkar lan, belki alırım. Dostlarım bize Marmara'yı temizleyeceğiz dedik kardeşimize. Burada böyle ürünlerimiz var. Bayağı bir item biz de veriyoruz açıkçası, ne yalan söyleyeyim. İyi mi ettik kötü mü ettik, biraz daha sabırlı olsam e, daha iyi bir takas bulabilir miydim emin değilim. E, ama yani geldi kardeşimiz, bir şekilde de e, hallettik diyelim. Ne var ne yok vereceğiz. E, iyi mi oldu acaba? Şu an niye böyle bir pişmanlık geldi? İyi oldu ya. Titan'a efsun atmaya devam dostlarım. Titan'ımızı aradan çıkaralım inşallah. Şöyle bir on beş blok, on iki zeka çok çok şahane olur. Henüz daha blok efsununu göremedik maalesef, biraz talihsiz gidiyor. Ee, güç, ölümsüz ve şeytan. Ee, bir blok görmek bu kadar zor mu? on beş blok ne kadar zor olmuş ya bu on beş blok olayı. Canlılık, çeviklik ve sekiz şey. Hop. Ee, ya bir blok gelmiyor mu blok acaba? Nerflendi mi blok? Ne oldu acaba? Epi bitirdik, son dört efsunum. Ne olacak bilmiyorum. Umarım bir on beş blok görürüz. Yani şu an bayağı attık. Hiç on beş blok göremedik açıkçası. Bir on beş blok görmek lazım diye düşünüyorum. Sonuncuyu sallıyoruz. Vay be. Hiçbir şey gelmedi lan. Yani hiç güzele yakın bile gelmedi hiç. Güzel. Dostlar ticaretten bayağı bir biliyorsunuz kötü ruh geldi. Kötü ruhları değerlendirmek istiyorum ben de. Liderliğimiz şu an e, M altı seviyesinde ve gittikçe ilerletmek zorlaştı açıkçası. Bak burayı okuyacağım. Müzeviyle de okumak istemiyorum. Çünkü bir de ekstra müze masrafına girmek istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ee, bakalım M altıdan kaç olacak? M altıdan M yedi oldu ama son anda oldu. Yani gördüğünüz gibi bayağı da bir B K istiyor. Ya bu M sekiz daha da zor. kırkta kırk bir oldu. Bu kaç? Herhalde bir iki yüz kötü ruh lazım ya. iki yüz kötü ruh yetmeyebilebilir yani. Nasıl yapacağız bilmiyorum abi. Dostlarım Titan işindeyiz. Titan'la uğraşıyoruz. Şimdi size anlatacağım biraz durumları. Bizim diğer Titan'ımız on iki zeka, on iki güç, beş yarı çok agresif şaman için çok agresif bir Titan geldi. Bu Titan'ı ayırdık. Bu Titan bizim için ileride hani tek skill atacağımız, agresif olacağımız yerde kullanacağımız bir Titan. Burada da arkadaşlar dokuz bir Titan var. Bu kardeşimizle anlaşmıştık. Şöyle anlaşmıştık. Ee, ben bu kardeşimize on iki tane metali varmış. Rüzgarlı, e, rüzgarlı item verecektik ona. Şöyle göstereyim hatta ne vereceğimizi. sekiz yaptığı senaryoda dedim ki kardeşim, sekiz yaptığı senaryoda burada bakın on beş rüzgar, on beş şimşek, yirmi şeytan, çok güzel bir itemimiz var. Bu itemi verecektik. E, dedim ki sekiz kolay olursa dokuza da bir tık uğraşırız dedim.
Ee, yani üstünü verirsin dedim. Bu bilezik biraz fazla olur dedim. Çünkü bir won bir buçuk won ayarsı düşünüyorduk biz. Hani bu biraz fazla olur dedik. dört tane atmış ilkine, sekizine, dokuzuna da üç tane atmış. Şimdi biz Emre kardeşimizle konuşup anlaşacağız. E, dokuz titanımızı hallettik yani. Şu an Efsun'u gelmemiş şekilde ama inşallah Efsun'u da hallederiz. Şöyle bir Twitch'ten yine dokuz titanı göstersin. Şimdi biz bu Emre kardeşimizle anlaşıyoruz. E, dokuz da yaptığı için tabii ki ona biz bir e, güzellik daha ekleyeceğiz buraya. Bu daha üç Efsun. Çok iyi oldu dokuz titanımızı halletmemiz. Bu da zaten biliyorsunuz zihinselimizde. Bu da late gaming, yani ileride oyunda kullanacağımız titan olacak. Gayet güzel oldu abi. Dostlar kardeşimizle anlaştık. Ee, şöyle tahta bileziği zaten benim gözümde altı metal gibi bir e, durumu vardı. Burada dokuz da yaptığı için oradan yedi metal atmış. Bir metal daha attığı için dokuzunu da hallettiği için e, kuşak ve pet efsunlayı da e, hediye olarak veriyoruz. Burada bu kardeşimizin kendi iki itemi de var. Bunlar da bize güvence olarak vermişti. Onlar da verelim. dokuz titanımız hayırlı olsun dostlarım. Bence gayet ki güzel oldu, karlı oldu. E, dokuz titanımız inşallah güzel de bir efsun gelir. E, çok rahatlatacak. Buna tabii ki on beş blok istiyorum şu an çünkü en büyük önceliğim on beş blok. Biraz okey açtım dostlarım. Çok okey açıyorum. Kızarsınız diye göstermedim okey ama kor destansıya da kıyamam yani. Bu arada otuz gümüş dört altından bir metal aldık yine, arttırmalar, efsunlar vesaire. Bir kor destansı aldım. Umutluyum bu kor destansıdan. Antika safir. E paradır. Dostlar ürünü bir Bekir'e verdim. üç efsunlu üç arttırmalıydı. Ürün bize bir geri dönüşü, şu an benim epim yok maalesef. Ürünün çok güzel bize bir gelişi oldu. Güç bizim çarımızda yarıyor. on beş blok var. Şeytan, hayvan ve ork var. Gerçekten üçü de yararlı. Hani altı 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 ama üçü de yararlı şeyler. Katkı verecek şeyler. Çok güzel bir dokuz titan oldu. Çok içime sindi. Bekir'ime de teşekkür ediyorum buradan. Titanımız da hazır dostlar. Ee, Bekir'in titan dokuz muydu acaba? Onu da halledelim. Dostlar çatlakta kasarken sonunda hileliğe düştük.
Al.
Ejderha yardımımız P oldu sonunda. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra herhalde kutsamaya öncelik veririm ya da kutsamaya şey pardon. Kutsamaya da kükremeye öncelik veririm. Onu düşüneceğim. Burada umarım itemim düşmez. Ama yayındayız. Chatim de takip eder zaten. Zaten ölmüyorum da. Yine kasıyoruz dostlarım gece gece. Biraz böyle size hasar bilgisi, çar bilgisi vereyim dedim. Bugün iyice güçlendik. Yani şu an gücümüz oldukça iyi. Ee, Yakut küpe de sekiz oldu. Bu Yakut küpe sekiz size göstermedim herhalde. Gösterdim mi? Göstermedim. Bu Yakut küpe sekiz bastım. Kayıtta böyle çok zorlayan itemleri kendim kayıt dışı uğraşıp hallediyorum. Bu da böyle sekiz oldu. Şu an çarımızın gücü fena değil. Kasıyoruz. Dedem ilk yüzde yetmişimizde bizi üzmüştü. Zodiac ürünü vermiştik. Titanımız hallolduğu için Titan'a öncelik verdim. Dedeciğim lütfen ikinci yüzde yetmişi Başarıyla eklemişsin dedeciğim, teşekkür ederim. Buna bir eklerken elli büyülü S T R, elli S T R, artık büyülü S T R'ye de okeyiz. Ne yaptın bakalım dedem? yetmiş S P. <laughs> Eline sağlık. Sağ ol. S P eksikti zaten, iyi oldu iteme. Dostlarım güzel bir yüzde kırk happy hour gelmiş. üç K üç K minimal atacağımıza üç K yükledik. dört bin iki yüz. E, app geldi. yüzde kırk güzel bir bonus. Ben de üç balya app yükledim burada. on iki K'dan fazla bir app geldi. İnşallah bu app de bizim güçlenmemize burada bir destek olacak. Hala hangi Zodiac'a basacağıma emin değilim. Zodiac'larımı pazara attım. Biliyorsunuz bir adet ooo çok güzel para olmuş pazarımda. Hangi ürünüm satılmış bilmiyorum. Sanırım şaman itemleri koymuştum yeni ürettiklerimi. Onlar satılmış. Hayır, çan satılmış. Benim değişmelik çanım satılmış iki won'a. Oğlum Zodiac çok iyi para lan. Ama seçeneğim daraldı. Şimdi otuz dört on iki zeka var. otuz beş beş delici var ve on, on beş beş on yarı var. Onları bir test edeceğiz. Hangisini basacağız düşüneceğiz. Bir e, deneme yapacağız şimdi dostlar. Yani bu Zodiac'ların tabi artı sıfırını kıyaslamak çok doğru olmayacak ama otuz beş hort ürünümüzün simyamızı açıyorum. Hepsini tabii ki kutsama bandını da bu şekilde yapacağım. Mini dalımızı çağırıyoruz. Şu an ekstra bir hasara girmeyeceğim, arttırmayacağım. E, mini dal çağırık mı? Şöyle baktığımızda e, dört iki yüz dört civarı bir hasar alıyoruz bu otuz beş olandan. otuz beş olandan aldığımız hasarımız bu. E, dört bin civarı. Yani çok fark etmeyecektir bu zekalı olanda da. Bir kükreme atalım. E, beş altı yüz tılsım atalım. üç dört yüz ve bu skillimizi attığımızda arkadaşlar üç yedi yüz. Yani bu burada analiz etmek istiyorum. Hangi silaha basacağıma çok kararsızım. Gerçekten çok kararsızım. Burada şimdi şeye geçiyoruz. otuz dört ort on iki zeka. Burada tabii ki on iki zekanın olmasından dolayı bizim e, insanlara verdiğimiz statlarımız çok artıyor. Yani bu burada da bir kararsızlığım var. Zekadan dolayı yani bir ekip arkadaşlarımızı güçlendirmenin bir bonusu var. Hasar olarak da yine yani dört civarı. Zekanın e, direkt bir etkisi var mı? Burada yok. Yine yani hemen hemen aynı hasar. Zaten bir ort farkı var. Burada tabii altı şeytan da şeytan slotlarına vurduğumuzda bonus. Kükreme de çok yine aynı diyecektir. Eksi on beş. Bu da eksi on bir beş zaten. Hemen hemen yine gördüğünüz gibi aynı hasarlar. Peki Becli'ye geçtiğimizde, Becli silahımıza geçtiğimizde ne oluyor? Oo, oo, artı sıfırda bile bin iki yüz, bin üç yüz. Uf, inanılmaz bir fark. İnanılmaz bir fark oldu. Peki skill bandı dediğimizde yedi K, e, dört üç yüz ve beş. Yani beşe yakın. Skill'ler de çok arttı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de abonelik atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.